Büyüklere cevap verilmez diye susturuyorsanız, sus küçüğün, söz büyüğün diye büyütüyoruz biz ve büyüklere cevap verilmez diye büyütüyoruz. Böyle durumda çocuk eleştirisel düşünce öğrenemiyor. Anne bu ne, baba bu ne diyemediği için ne oluyor? Başka yerden öğreniyor. Şu anda sokaktan öğreniyor önceden, şimdi sosyal medyadan öğreniyor, yanlış bilgiler öğreniyor. Halbuki evde açık iletişim olsa, açık iletişim olsa, konuşulabilse, yani özgürlük, bak özgürlük demek sorumsuzluk değil. Ev kurallı ortam olacak muhakkak evde. Aile, aile normları orada. Kurallı ortam istiyor. E, aile normları olacak. E, sosyal normlar olacak. Yani evde özgürlükçü bir ortam varsa ve katılımcılık varsa, ama bak özgürlükçü yetmez. Baba ben ne derim, ben ne dersem olur. Anne benim dediğimi yapmazsan seni sevmem diye büyütüyorsa çocuğun üzerine bak baskı oluşturuyor. Böyle durumlarda çocuk hep suçlu duygu, suçluluk duygusuyla yetişiyor, özgüveni düşüyor, hata yapma duygusuyla yetişiyor. Bunlar hep eğitim hataları. Ama aile içinde iletişim, sağlıklı iletişim zayıfladığı zaman değerler oradan çürüme yaşıyor. Sosyal çürümeye doğru. Bu bireylerde, toplumda arttığı zaman bunu daha önce ne oluyordu? Geniş aileler vardı. Ailedeki anneanneler, babaanneler gençlerin yaptığı, annenin babanın yaptığı hatayı düzeltiyordu. Şimdi çekirdek aile denince o sosyal destek, aile desteği de zayıfladı. Geniş aile desteği. Bu da yani sosyal çürümenin sebeplerinden birisi. Çekirdek aileye keskin bir geçişin olması önemli. Ama bizim toplumumuz tabii bununla ilgili ara çözümler üretti mesela. Avrupa'dan gelen birisi bizim toplumu inceliyor, bakıyor ki bir apartmanda bütün aile oturuyor. Herkes çekirdek aile gözüküyor. Ya siz çekirdek aile olmamışsınız. Çekirdek aile konfederasyon olmuşsunuz diyor. Yani bütün akrabalar bir apartmanda, evler ayrı ama yani çocuklar amca, hala, dayı, teyze çocuklarla büyüyor. Gene bir e, değer aktarımı aile içerisinde kısmen devam ediyor ama o da azaldı şu an, zayıfladı. Yani Doğu toplumların, Doğu vilayetlerinde daha çok oluyor. İstanbul'a gelen onlarda daha çok oluyor. Değerlerinde iyice zayıfladı.